Evet müdürüm. İnanın işe dönmek için pazartesi gününü iple çekiyorum. Evet, gerçekten. Herkes tatili özler. Ben tatilden daraldım.
Tamam kızım, pazartesi görüşürüz.
Peki, görüşmek üzere. İyi günler. Hoşça kalın.
Gir.
Müdürüm,
Efendim kızım.
burada bir hanımefendi var. Sizinle hayati bir konu hakkında çok acil görüşmesi gerektiğini söylüyor.
Hay Allah, neymiş ki bu hayati konu?
Valla bilmiyorum ama dediğine göre sizi hayatınızın hatasından geri döndürmek üzere buraya gelmiş.
Bak sen. Gelsin o zaman görüşelim.
Affedersiniz, rahatsız ediyorum. Ben Abiye Kuzu.
Şener Işık, bu bankanın müdürüyüm.
Ben de ev hanımıyım.
Buyurun. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Efendim, ben bugün buraya sizin elemanlarınızdan Seval Hanım hakkında konuşmaya geldim.
Seval Hanım mı?
Ha, Seval, Sevalcığım. Ya nasıl ona böyle bir şey yapabilirsiniz? Nasıl?
Buyurun Abiye Hanım, ben size nasıl yardımcı olabilirim?
Şimdi efendim ben buraya sizin yapmak üzere olduğunuz hayati bir hatadan sizi geri döndürmek üzere geldim.
Hayat.
Lütfen yol yakınken bu büyük yanlıştan hemen uzaklaşın. Siz biliyor musunuz o kızcağız ne kadar üzülüyor, ne kadar ağlıyor, kendini evli yerlerden yerlere atıyor, ne kadar kahroluyor.
Abiye Hanım, siz neden bahsediyorsunuz? Abiye Hanım.
Bakın lafı bile var, alma mahzunun ahını çıkar aheste aheste.
Ab Abiye Hanım, ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Lütfen tane tane konuşun. Ne demek istediğinizi gerçekten anlayamıyorum şu anda.
Kusura bakmayın, şu an isyankar ve heyecanlı bir halde olduğum için net ve direktman cümleler kuramıyorum, özür dilerim.
Sorun değil Abiye Hanım, ben sizi dinleyeceğim. Ben size zaman ayıracağım. Mutlaka derdinize de bir çare bulacağız.
Yok hayır, şimdi bu benim derdim değil, benim komşumun derdi ama doğal olarak benim canım komşumun derdi beni gerdi.
Ama bir saniye Abiye Hanım, lütfen.
Ama bakın siz, siz kendinizi onun yerine koyun, çok rica ediyorum.
Abiye Hanım.
Siz olsanız isyan etmez misiniz, çıldırmaz mısınız, heyecanlanmaz mısınız, dağlara çıkıp bağrınızı yırta yırta neden diye haykırtmak istemez misiniz?
Hanımefendi, Abiye Hanım, böyle olmaz. Lütfen ben sorumu sorayım. Durun, cevap verin, sonra nefes alın, tekrar sorumu soracağım size. Lütfen.
Ama ben komşuma karşı yapılan bu haksızlığa dayanamıyorum. Gerçekten sabahtan beri benim midem büzüşüyor, içim bürkülüyor.
Abiye Hanım, siz makinalı tüfek gibi konuşunca ben sizi anlamakta zorlanıyorum.
Tabii ne kadar haklısınız. Anlayış ne kadar önemli bir şey.
Ama... Ama...
Anlayış, ilişmek, bilişmek, iletişim, komünikasyon, bunlar çok önemli şey.
Abiye Hanım, lütfen sözümü kesmeyin ama lütfen.
Tamam, affedersiniz.
Şimdi siz bugün buraya niçin gelmiştiniz?
Bakın lütfen benim buraya gelişim, size yalvarıyorum, aramızda kalsın. Çünkü ayıp durumlar olabilir. Benim için hiç mahsuru yok ama Seval kendini bayağı bir ezilmiş, küçülmüş, aşağılık, zavallı hissedebilir. Ay!
Ay Sinan mıydı neydi sizin isim, görmeliydiniz ne kadar ağlıyordu, ne kadar üzülüyordu, içim ezildi yazık.
Bir, siz şimdi Seval Hanım'ın komşusunuz.
Evet, hemen yandaki bir evde oturuyoruz.
Tamam, bitti, yeter. Şimdi diğer soruma geçiyorum.
Ama Seval'la komşudan çok etlen tırnak gibiyiz.
Hanımefendi müsaade edin, önce bir sorumu sorayım.
Tamam sorun.
Yani siz bugün buraya Seval'i işten attırmak için mi geldiniz?
Ay ne münasebet, nasıl öyle bir şey olabilir? Tabisi tam tersi. Siz müdür olarak bunu böyle mi anladınız? Ay böyle mi anladınız?
Ya iyi de biz zaten Seval Hanım'ı...
Ben de diyorum Seval'a ne olursun diyorum biraz televizyon seyret, kendini geliştir diyorum.
Abi Hanım müsaade edin, ben bir sorumu sorayım.
Be tamam tamam ben de diyorum ki ne olursun bak bu televizyondan sana doğru akan bilgiyi olamazsınız, doğru.
Abi Hanım ben böyle size yardımcı olamam.
Ben de aynen bu şekilde Seval'a yardımcı olamıyorum. Allah'ım o da bakın bakın var ya, görünüşte zannedersiniz ki modern yani şey öyle çağdaş insanlar ama pek de alakası yok biliyor musunuz? Çünkü benim ona bir yalvarmadığım kaldı. Ne olursun şu televizyondan gelen bilgiyi birikime em diye.
Abi Hanım, abi...
İnanır mısınız Şenol Bey, benim bir televizyondan emişim var.
Abi Hanım yeter.
Ay olamaz böyle bir şey. Yeter, yeter. Haklı. Acık bana da verebilir misiniz? Gerçekten.
Abi Hanım ama Abi Hanım lütfen yeter artık.
Ay benim burada canım çıkıyor. Buyurun yeter. Çok haklısınız.
Beni...
Ben olsam ben de bu kadar insanla nasıl...
Beni hiç dinlemiyorsunuz ama siz. Ben size nasıl yardımcı olacağım?
Nasıl dinlem? Nasıl yardımcı olacaksınız? Allah'ınız aşkına bakın bu kızı işe alın.
Ya siz, siz aslında ne istiyorsunuz bugün benden?
Bakın, bakın.
Ben onu anlamadım bütün akşam.
Ben size söyleyeyim.
Ben...
Bakın lütfen bu kızı işe alın. Bu kız saf.
Siz ne için geldiniz buraya bugün?
Bu kız... Hadi ileri gidiyorum. Bu kız bir gerizekalı. Ne olur bu kızı işe alın.
Abiye Hanım lütfen, lütfen tane tane konuşun.
Bu kız kültürsüz olabilir.
Ne söylemek istediğinizi anlamıyorum ben.
Tane tane. Anlamıyorsunuz. Peki başka dil var mı acaba?
Bakın, bakın bir saniye, bir saniye susun.
Bende de şimdi İngilizce var biraz, şarkılardan kalma Fransızca var ama <laughs> onlara yani pek söyleyebileceğimi zannetmiyorum.
Susun, ben sizi dinleyeceğim. Tek tek konuşun lütfen.
Tek tek konuşalım.
Artık
Ay! <laughs> Ne kadar esprisiniz siz ya. Tek tek konuşun.
Abiye Hanım.
Ben burada sanki iki, üç, dört, beş kişiyim, tek tek konuşun. Ay, ay şu an yanınıza gelip gerçekten sizin o kafanıza şap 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 yapmak istedim gerçekten. Ay Seval için gerçekten şu an çok daha iyi.
Abiye Hanım artık ben yapamıyorum.
Ay lütfen bakın, bakın yöneticilik, yöneticilik çok zor bir şey.
Yeter lütfen.
Sizi o kadar iyi anlıyorum ki.
Bu bizim sekreter kız nerede?
Nerede? Arayın bakayım.
Bu.
Nerede telefon? Sorun bakayım.
Kızım, gelin bu alın, alın bu deliği benim başımdan.
Neredesin diye sorun. Neyi alın? Bana mı diyorsunuz deli diye?
Tabii size diyorum, kime diyeceğim?
Nasıl bana diyorsunuz?
Ya siz ne istiyorsunuz benden?
Bakın ben şu an benim...
Niye geldiniz bugün buraya?
Ne oluyor? Niye sesinizi yükseltiyorsunuz?
Ben ben anlamakta ben ne istiyorsunuz bugün?
Anlamakta, anlamakta zorlanıyorum.
Burası bir banka.
Anlamakta zorlanıyorum. Ne oluyor Şenol Bey?
Burası bir banka.
Bakın Sinan Bey ne oluyor?
Bakın siz bir kere benim adım Sinan değil, Şener.
Anlamakta zorlanıyorum. Müdür olun.
Şener mi? O nereden çıktı?
Ben bu bankanın müdürüyüm, evet.
Şenol dediniz en başta Şenol. Şener nereden çıktı? Bakın siz karşınızda çocuk yok.
Bakın Abi Hanım, Abi Hanım bakın siz bizim bankanın, siz bir bankaya, bir bankaya niçin gelinir?
Gerizekalı hiç yok. Bakın ben müdür müdür olmuşum, anlamıyorum anlamıyorum. Ne diyorsunuz ne diyorsun anlamıyorum. Ne demek anlamıyorum ya?
Siz bir bankaya niçin gelinir? Ne istiyorsunuz?
Niye gelinir? Para almaya gelinir. Para mı istedim ben sizden?
E siz, e, tamam, ne istiyorsunuz o zaman?
Hayır, bankaya para almak için gelinir. Bunun tek bir cevabı vardır diyen dünyada beynel milel, beynel milel bir cevabı vardır.
Bakın, bakın siz bu bankanın bir müdürüyle görüşüyorsunuz lütfen.
Nasıl müdürlüğe göre? Ben de bir ev hanımıyım diyorum.
Evet.
Aa, siz bana böyle davranamazsınız.
Tamam.
Bakın mevkiniz ne olursa olsun. Ben de burada bir ev hanımıyım ve ben bunu daha önce Sevalcığıma da söyledim. İşimden asla kovulmadım. Çünkü neden biliyor musunuz?
Yeter.
Ben mükemmel bir ev hanımıyım.
Yeter.
Ne yeter, ne yeter.
Bakın.
Ay, ay siz ne kadar acayip bir adamsınız ya.
Abi Hanım, siz, siz ne söylemek istiyorsunuz bana? Bir söyler misiniz bana?
Nasıl ne söyleyeyim?
Bugün niye geldiniz siz buraya? Ne istiyorsunuz bir bankadan?
Siz ne kadar...
Siz müşteri misiniz?
Peki bitirin lafınızı.
Siz şikayet etmeye mi geldiniz?
Peki bitirin lafınızı. Bitirin, rahatlayın bir.
Siz,
Siz ne kadar anlayışlı kıt bir insansınız ya. Sabahtan beri anlamıyorum, anlamıyorum, anlamıyorum.
siz ne istiyorsunuz onu bana bir söyler misin?
Kovun Seval'ı, Seval'ı kovun.
E siz Seval'i aldırmak, işe aldırmak için gelmemiş miydiniz buraya?
Siz de kurtulun.
Hani demin...
Ya kovun. Ben Seval için diyorum. Sizden kurtulsun. Kovun, kovun. Ben ona gerekli parayı veririm.
E yani...
Ben Seval'a gerekli parayı veririm. Sizden kurtulsun. Ay ne kadar meymenetsiz.
Hanımefendi bizim çalışanlarımızı biz işten atarız.
Ay ne kadar anlayışsız.
Siz istediğiniz için değil.
Tamam tamam konuşma. Bakın konuşmayın, bana cevap vermeyin.
Lütfen çıkın artık.
Vallahi siz o kafanızı kıracağım şimdi ha.
Çıkın lütfen.
Terbiye. Konuşma. Vallahi bağcıklı olmasa şunu vallahi senin kafada geçirin.
Hayır, gidiyorsunuz şimdi. Kızım, atın bu deliği dışarıya.
Kim deli?
Siz... Bu delirmiş bu kadın. Ya
Tamam kovun Seval'ı.
defolun.
O rahatlasın, ben rahatlayayım.
Defolun.
Sizden kurtulsun, kovun.
Defolun. Defolun şimdi.
Sizden kurtulsun.
Şimdi lütfen defolun.
Ay, vaktinizi aldım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler, hayırlı işler dilerim.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.